Hepinize merhaba arkadaşlar, Goygoy Minecraft kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün montaj yaparken fark ettim, videoda giriş yapmamışız, o yüzden şimdi yapıyorum. Intromuzdan sonra videomuza geçelim.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Bir reklam yapayım, reklam yapayım mı?
Hemen bir reklam.
Reklam yaptım bakalım ne diyecek. Bak hep böyle oluyor. Ya target yiyoruz ya da bir kere şey yapmışlardı, böyle gelip zümrüt atmıştı bir kişi, o kadar. Diğer hepsi de target.
Ben kaplayacağım bu sefer yatağı. Şöyle biraz kapladım. Bir de şöyle kapladım.
Dur, araya nokta koyayım şöyle.
Tamam, ben kapladım şu an. Eşyalarımı da aldım hemen. Gidiyorum. Hop, sakin.
Ben elmasa gidiyorum.
Ben de gideceğim elmasa. Sen sola mı gidiyorsun? Sağ mı? He, sağa gidiyorsun. Tamam.
Sağa gidiyorum da bayağı arkadan gittim çünkü çapraz yol tam olmuyor. Ama böyle gittiğim için olacak.
Tamam, ben geldim neredeyse. Ay, düşüyordum az daha.
Tamam, ben 4 tane aldım, dönüyorum ya. Adamlara gidecektim ya.
Ay, yeşil geliyor. Gelmedi. Kaplıyor.
4 tane daha sen alırsın, kılıcı geliştir.
Tam bir görmeseler şöyle çok iyi olur.
Ama sen de 4 tane al, kılıcı geliştirek. Ben 4 tane var.
Hayır ya, nereden gördün kankam? Kankam tam olarak nereden gördün?
Oğlum elmaslar al değil mi?
Puh. Neyse.
Bunlar tahtayla kaplamış bunlar. Bunlar evet. Tamam, ben sağ tarafa gidiyorum. Ama biraz daha blok alayım.
Altın elma attı. Alamam.
Alamadık. Mesela altın attı kaç tane? 3 tane mi?
Taş şey, tahta kılıçla gideceğim ya. Aa, adam geldi. Kankam kankam. Güle güle. Bak o uçmadı. Hele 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 hele. Sana da güle güle. De nasıl uçmadın ilk de onu anlamadım. Yeşilci.
Ya kardeşim al al al. Bunu istiyor ya. Karşıma geçmiş böyle yukarı çıkıyor. Oğlum hadi lan. Oha, yolu geçmiş mi?
Ya hayır ya. Tek bloktan gözüküyoruz ya.
Hemen bir sol alta bak. Hatta ekranın arkasında da yazıyor.
Hemen bir sola.
Uf. Bir de kaçtım be. Bir de gelirlerse bir şöyle blok taktiği yapamayacağım. Kazanmadım yani çünkü.
Kankalarım nereye gidiyorsunuz?
Ama şöyle öldürürüm. Ama şöyle öldürürüm.
Adamlar gel. Aa, biri düştü.
Üf kardeşim nereye gitti? Sen bir şey yapmadın mı lan o? Nasıl ölmedin? Neyse ben kırdım.
Hop. Orada ne oldu lan? Lag oldu orada. Hayır. Gelme.
Hemen oha bizim ne kaçırmış lan.
İki kişi geliyorlar ha.
Oğlum aferin sana bak buraya koydu bizi koruyacak. Bir tane tahta vardı zaten onu da gitti nereye koydu ya. Soldan biri geliyor. Ya. <laughs>
Ben kestim.
Nasıl şu düşman hastalığını bana mı bulaştırdın? Ne yaptın ya?
Aa dediğin anda düştüm.
Nasıl bana bulaştırdın herhalde.
Nereden vuruyorsun diye. Ya bu inler yine geldi.
Hop! Görüşürüz. Oha ölmemiş. Ölmemiş. Lan öl artık. Oha adam düşmüyor. Aa muz kırıldı güzel ama oha. Ne lan?
Şöyle bir şey deneyeceğim.
TNT bırakacak.
Hop. Tamam. Ölmedim ölmedim. Kankam git sen. Ben başka birine bakacağım.
C.
Hadi yukarıda. Ya. Adam bana vuracak. Vuramadı. Tamam. Oydi.
Hop. Oğlum buradan nasıl bilmiyor lan? Hop. Görüş. Aa burada kaldı adam. Görüşürüz kanka. Hiçbir şeyim yoktu adamın bir tane çaktım adam dedi ne olur. Eritirerek öldü.
Yine bir yeşil geldi.
Biri daha geldi. Biri daha geldi.
Haydi. Hayır. Ne oluyor?
Aa adam oğlum ne yapıyor bizimki ya?
Yıkandı.
Bak bir de çaldı kili.
Yere düşmüş.
Adam kırıyor bizimki böyle bak. Böyle etrafı duruyor.
Biz gittik yeşile. Hadi seni şurada bir düşüreyim ben. Ama gitme işte ya.
Bu yol ne saçma bir yol oldu lan bu ne?
Bizim adam öldü mü lan? Hop ama aha uçmadım.
Ya oğlum burada ne boşluk? Ya oğlum burada kim boşluk açtı ya?
Hayır. Ama git. Bu nasıl bir lagdır ya? Yine mi geldiler? Yok.
Hadi. Adamlar geldi kırdı büyük ihtimal.
Tamam kırılabilir. Kızar kesin.
Aynen. Bir kişi var da.
Ben elmas alacağım artık. Kimse elmas getirmiyor. Ben bir kere getirdim. Sonra kimse getirmedi, ben elmas almaya gidiyorum.
Neyse birbirimizi uçurduk bari.
Tamam, kılıcı geliştirebiliyoruz şu an. O zaman aa o kalmış. Bravo bizimki. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Allah Allah.
Hop git. Ama bu niye gitmiyor? Ben de vuruyorum ya.
Ya oradaki de okuyor. Allah'ım ya. Aa burada da diye var lan. Oha 9 diye. Burada da 14 diye.
Ha.
Oğlum 9 diye kim atar lan böyle kenara? Ya düştüm. Oğlum bir blokluk yerden düştüm.
Bu ne ya? Bu ne?
Onlar bana bulaştı.
Adam sağa sola bakıyor, bana vuruyor ya.
Oğlum bir blokluk yerden düştüm ya. 14 diye gitti.
Adam geldi, bizimkiler yatıyor yatıyor.
Geliyor adam.
Yatmayın arkadaşlar, lütfen yatmayın.
Allah. Bak bunları kırsak daha muz takımına gireceğiz.
Ha bizim. Ha bizimki kırıyor.
Kimse onlarla ilgilenmiyor. Onlar acayip gelişmişler.
Bizimki kır. Kır bizimki. Adamsın lan.
Yes be. Allah. Yine ölüyordum. Yine ölüyordum.
Ben de taş şey tahta. Gir içime, tamam mı?
Şunlar peşinden kapısı var mı?
Ben kırarken gir iyice içime.
Nerede
Gir gir gir. Heh. İyice gir ki kıramayalım, geçemeyelim. Bizimki orada ölsün, tamam mı? Allah Allah. Blok kırıyorum, içime giriyor ya. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Oha, iki kişi girdiler bana.
Önümü görmüyorum bizimki yüzünden.
Hop şöyle. Lan çalamam.
Oğlum bizimki... Aa, ayıp ediyorsun.
Bizim base'de kimse... O Allah.
Muz kaldı sadece.
Lan golem reis sakin ol. Golem sakin olur musun? Öleceğim reis.
Oğlum burada golemler ölmüyor lan.
Ya bizim base'de kimse kalmadı. Muz bizi net kesecek gibi. Kıracak gibi. Ya düştüm. Muz geliyordu. Soldan muz geliyordu. Bakın ona.
Ya biliyorum ben onun karşısında. Aa bizimki. Ya oğlum adım bloğ var. Allah Allah. Yana blok koyarak geçebiliyoruz. Adam hala böyle kırıyor yarım saat. Öldük ki adam alev topu attı. Ya malla beklerse atar tabii ya. Allah Allah. Öldürsek eğlenecek zaten. Yatağı da yok. Direkt dalmamız gerekiyor.
Ya Allah'ım ya.
Alev topu attı. Oha. Elmas kılıç falan almışlar ya. At at alev topu at bak. Karşında alev topu elinde bekliyor bak. Atsan geri sekeceğim. Hop. Atsan geri sekeceğim kardeşim ben. Beni deli etme. Allah. Bak attı. Aa ne oldu? Attı ne oldu? Oha ne oluyor lan? Üçü de bana alev topu atıyor. At at at. Elinde tutma öyle ya at. At. Geri sektirdim alev. At bir daha at. Bir daha sektireyim. Hop. Hepsini geri sektiriyorum bütün alev toplarını. Aa ender pearl'leri var. Ender pearl'leri var.
O.
Hop bir daha sektirdim.
Ya üf. Gitti bütün her şey ya.
Oğlum elinde iksir var. Elinde iksir var. Ender pearl'leri falan var hepsinde. Hepsinin elinde hem iksir hem ender pearl gördüm.
Her şey gitti ya.
Ben artık bir okey alıyorum.
Ben almıştım da düştüm ya. Aa geldi mi? Geldiler mi sanki?
Ha biri öldü. Hepsinde ender pearl ve iksir var. Büyük ihtimal görünmezlikler. Ya hadi buraya çık oğlum. Zaten nasıl çıkmıyor hala kasılıyor ya. Aa zümrüt attı. Eyvallah. 6 tane zümrüt. Set oldum.
Şu an bakıyorum ama. Dur bir gideyim şöyle.
Bence iki zümrüt hep burayı atalım. Ortada.
Gördüm.
Hemen arkamdayım. İkimiz keseriz. Evet. Geldim geldim.
Kankam.
Oha bir tane vuramadım lan adama. Bir de fall damage yemiştim.
Ya nasıl ölmüyor?
Aa okey. Fall damage de yedim zaten. Adam geldi.
Oğlum sen bir de DS'sin, nasıl hemen öldün lan?
Ben fall damage yedim zaten 4 kalbim falan kaldı. Adamın enchantlı elmas kılıç olduğu için. 3 vuruş öldürdü. Oha. Ne oluyor lan? Adam görünmez mi oldu?
Aa biri gitti.
Oha bizimki zikretle geziyor.
Şöyle bakayım da.
Çık be Allah Allah. Hala bana vurmaya çalışıyor arkamda.
Ha? Gitti, biri daha öldü ve GG.
İyi.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.